Eliz, nasılsın?
Ben iyi.
Bugün ne yapıyoruz biliyor musun?
Biliyorum, video çekiyor.
Evet. Şimdi sana bir önerim var.
Anne ben ben
Sana bir önerim var. Dondurma ister misin?
evet.
Sever misin dondurma?
Çok severim.
Bak şimdi. Eliz'im bir tane dondurmam var, tamam mı? Bir tane dondurmam var.
Tamam.
Ee, senle bir oyun oynayacağız.
Ne?
Heyecanlı mısın?
Top.
Top oynayacağız. Bak sesini duyuyorsun zaten. Top burada. Şimdi Eliz, yerini de belirleyeceğim. Şurada duracaksın. Tamam mı? Ben de burada duracağım. Sana üç kere topu atacağım. <coughs> Birazcık da hastayım. Tam konuşamıyorum Elikom. Ama oyunu oynayacağız. Üç kere topu atacağım. Eğer yakalayacaksın.
Yakalayacağım.
Bir kere yakalayabilirsen topu, topu bir kere yakalayabilirsen dondurmayı alacaksın. O zaman hazır mısın? Başlıyorum. Birazcık istersen ısın şöyle, esne. Esne birazcık, kaslarını esnet, böyle birazcık boynunu esnet, kollarını. Hazır mısın? Geliyor şimdi. Hazır mısın Eliko? Tamam, atıyorum şimdi. Bir, iki, üç. Aa, birincisi olmadı. Ama üzülmek yok. Alıyoruz. Şimdi alıyoruz topumuzu. Yerine geç bakalım aşkım. Tamam. Birazcık yukarıdan atmış olabilirim. Bu sefer daha iyi atacağım. Ama sonuçta yani zıplayabilirdin.
Böyle.
Tamam, şimdi geliyor. Hazır mısın? Bir, iki, üç.
İki, üç.
Aa! <laughs> Tutamadın Eliz ya.
Ağzıma geldi.
Ağzına geldi aşkım. Ama çok çok yani yaklaşmıştın. İçimden bir his ne diyor biliyor musun? <coughs> Bence bu sefer tutabilirsin. Ama birazcık odaklanman lazım Eliko.
Odaklanıyorum zaten.
Odaklanıyor musun?
Evet.
Ama neden olmuyor o zaman? Tamam. Şimdi hazır mısın?
Bir, iki, üç.
Şimdi yerine geç. Çok güzel odaklan. Bu sefer yapacağım de.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Duanı et. Güzelce duanı et, tamam mı?
Ben böyle.
Gel. Tamam. Öyle atacağım. Tamam aşkım. Şimdi hazırsan geliyor.
Evet. Bir, iki, iki, üç.
Tamam mı? Bir, iki, üç. Aa, İnanmıyorum.
İnanmıyorum. Ne olacak? Olmadı.
Bir daha. Bir. Bir dene.
Bir tane bak. İlkini kötü attım. Normalde bir daha yok. Yerine geç. Normalde aşkım bir daha hak vermeyecektim ama ilkini kötü attığım için <laughs> hayır, vereceğim bir hak. Bir hak vereceğim. Gel buraya gel. Normalde hak yoktu ama ilkini kötü attığım için bir hak daha vereceğim. Yerine geç. Şimdi hazır mısın? Hazır mısın? Geliyor. Bak.
Buraya.
Nereye atayım? Sen istediğin yere geç, ben oraya atayım.
Buraya.
Tamam hadi.
Buraya.
Bir, iki, üç.
İki.
Aa!
Ya.
İnanmıyorum ya Eliz. Kaybettin. Dondurmayı kazanamadın aşkım. Nereye gidiyorsun? Eliz bir dakika, bir dakika dur. Bir dakika dur, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Dur. Eliz. Bak bak odaya girmiş. Nereye gidiyorsun anne? Ne oldu? Ağlama tamam. Ah, ağlama, ben yiyeceğim bunu. Bir tane dondurma vardı aşkım. Ama bir şey söyleyeceğim. Kazan. Ama kazanam. Kazanamadın. Kazanamadın. Ne yapayım? Aa. Aşkım kazanamadın. Ama benim suçum mu? Bir tane dondurma var ve sen kazanamadın. O yüzden ben yemek zorundayım. Eliko. Tamam ağlama ağla da. Ah. Ağlama tamam. Kendi hakkımı sana veriyorum. Açayım hadi. Yoksa ben mi yesem? Şaka şaka. Yoksa ben mi yesem? <laughs> Şaka şaka. Tamam hadi açıyorum, ağlama hadi. Al bakalım. Ağlama bir daha dondurma için aşkım. Ben zaten sana verecektim. Öylesine oyun olsun diye yaptım ya. Tamam mı? Afiyet olsun. Ağlama bir daha. Hadi gel içeri gidelim içeride. Hadi. Hadi tatlım. Ben yemeyeceğim aşkım. Yok yok yemeyeceğim.